Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen burcu Akrep olanlar, Mart 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Mart ayına. 10 Mart'ta Balık burcunun 20 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyor olacağız. Siz böyle gönül ilişkileriniz, aşk hayatınız, bu konularla ilgili şöyle bir hareketlenme verecek olarak duruyor bu yeni ay. Belki yeni bir aşka yelken açıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz kişiyle ilişkinizi şöyle yeni bir taze kan can gelsin niyetiyle yeni durumlar olabilir. Örneğin söz, nişan ya da bununla ilgili bir hareketlenme verebilir. Bu dönem aşk, gönül ilişkileri böyle içinizi kıpır kıpır yapan konularda bir hareketlenme verecektir bu yeni ay. Eğer evli rutin bir hayatınız var ise yeni bir gebelik etkisi ya da yeni bir çocuk doğum ve bununla ilgili bir niyet de yine verebilir. Bir gebelik haberini de yine tetikleyebilecek bir noktada duruyor. Burası böyle yaratıcılığımızın noktası olduğu için böyle yetenekler ya da kreatif yeteneklerinizi aktive edecek bir sektördeyseniz, böyle yeteneklerinizin daha çok konuşacağı, daha böyle güzel ürünler ortaya koyacağınız ya da size ilham veren noktaların biraz daha artacağı bir etki de veriyor ya da yeni ilham veren noktalar buluyor olabilirsiniz. Bu konuyla bağlantılı da yine yeni etkiler sunuyor. Riskli eğilimleriniz var ise böyle yatırımlara ilgi duyuyorsanız yeni riskli yatırımlar, yeni kanallar, yeni bir takım örneğin noktalar bulmak borsada ya da diğer noktalarda bir uğraş etkisi de verebilir bu yeni ay. 20 derecede gerçekleşiyor. Vedik sistemde Purva Bhadrapada Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Ve bu derece biraz aşırılıkların olacağı, aşırılık ve kararlılık içerikli durumların olacağı bir derece. Örneğin yeni bir çocuk gündeminiz var. Hani burada çok kararlısınız ancak hayat şartları ve buradaki sorumluluklar biraz gözden kaçıyor olabilir. Çünkü Neptün kavuşumlu olduğu için biraz sisli puslu bir karar ya da çok önünüzü net göremeyeceğiniz kararlar içerisinde olabilirsiniz bu süreçte. Ya da bir aşk gündeminiz var. Hani bununla ben çok uzun vadede işte evlilik yoluna gideceğim gibi böyle planlar içerisindesiniz ve çok kararlısınız. Çok aşırılık içerikli durumlar düşünüyorsunuz. İşte hemen evlilik şu bu diye planlar yapıyorsunuz ancak burada hani o çok önünüzü göremediğiniz bir yolda kararlar alıyor olabilirsiniz. Yani 12 Mart'a kadar biraz etkiler bu şekilde olabilir. 12 Mart ve sonrasında Venüs'ün buraya gelmesi yine olumlu ve kolaylık içerikli durumları çok tetikleyecek. Ancak yine de Neptün kavuşumlu olması size biraz böyle hani net ve emin olabileceğin kararlar al diyor. Yani çok Pursu bir havada ya da çok aşırılık içerikli konularda çok delice bir şey istemeye eğilimli olmak yerine biraz daha mantık ekseninden şaşmamakta fayda var. Çünkü balık hani biraz hayal dünyasıdır. O yüzden biraz hayal dünyasında yaşıyor. Hani ayaklarınız biraz yere basamıyor olabilir olarak duruyor. Ve özellikle 20 derece yakın bir gezegeniniz var ise hani bundan biraz daha yoğun bir şekilde etki alırsınız. Kısaca aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, içinizde böyle kıpır kıpır yapan mutluluk içerikli gündemlerinizin aktive olabileceği bir yeni ay 10 Mart'ı takip eden zaman diliminde sizi bekliyor olacak. Ve geliyoruz aslında Mart ayının en ana konusu olan tutulma. Yılın da ilk tutulma ekseni 25 Mart'la birlikte açılıyor olacak. Terazi burcunun 5 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek sizin 12. evinizde. Burası aslında biraz kontrol dışı bir alan. Yani çok irademizi kullanamayacağımız bir nokta diyebilirim. Biraz böyle perde arkası olaylar, gizli saklı konular ve bu konularla ilgili belki birilerinin maskesi ya da niyetleri fark ediliyor, maskesi düşüyor olabilir. İnsanların gerçek niyetlerini fark etmek, yani adeta böyle kim ne niyet besliyor, kim gerçek dostunuz ya da değil, bunu fark etmek adına böyle ciddi bir farkındalık verecektir bu tutulma. Eğer uzak ülkelerle ilgili işleriniz var ise, yani yurt dışı uzaklar ve buradaki uğraşlarınız da yine bir sonuç verecek olarak duruyor. Eğer evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin iş hayatı ve iş koşulları yine bu tutulma ile biraz daha gündemde olacaktır. Belki bir karar aşamasında olacaktır. Bir takım kararlar alması gerekiyor. Bir yol seçmesi gerekiyor da yine olabilir. Bu tutulma bu konuların tamamını tetikliyor olacak. Aynı zamanda burası psikolojimizin noktası. Böyle endişe, kaygı, tedirginlik içerikli bir takım böyle durumlar içerisindeyseniz, hani uyku kaliteniz bozuksa ya da böyle hani rüyalar ve böyle hayat kaliteniz biraz ruhsal yanınızın gölge taraflarından kaynaklı bozuluyor ise hayat kaliteniz. Bu tutulma aslında buraya da yine bir ışık tutacak. Belki böyle bir kişisel gelişim kitapları okuma ve burada hani size daha iyi gelecek yollar fark etme ya da bir psikoloğa başvurma ya da böyle bir hani böyle psikolojide iyi gelecek bir ilaç tedavi vesaire gibi de olabilir. Burası biraz ruhsal konular ve ruhsal yanınızla ilgili olarak bir farkındalık size yine katacaktır. Uzun vadede olumlu diyebileceğim bir tutulma. Belki çok emek verdiğiniz bir şeyi artık böyle bir araştırma olabilir ya da emek verdiğiniz bir konuyla ilgili dengeler tam yerine hani oturuyor da yine olabilir bu tutulma ile.
Vedik sistemde baktığımızda 5 derece Hasta nakşatrasına denk geliyor. Batı sisteminde ise Zaniah sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor bu tutulma. Ve daha çok böyle olayın içerisinde direkt sizin var olmanız, yani elle ifade edilir. Kişinin direkt olaya el atması, bir sonuca vardırtması, emeğini ve gayretini, iradesini direkt kullanması adına bir etki veriyor. Şifalanmakla ilgili de olduğu için eğer eşinizin sağlık sorunları var ise burada bir şifalanma olabilir. Ya da sizin psikolojinizle ilgili, daha ruhsal konularınızla ilgili bir şifa etkisi de yine verebilecek bir derece. Uzun vadede çok böyle hani düzen, başarı ve uzun vadede böyle çok olumlu şifalanacak etkiler sunan bir derece. Ve burası 5 derece çok önemli. Yani buraya yakın bir gezegeniniz var ise bundan daha yoğun etkilenirsiniz ya da burada hani o konular da dahil olur bu tutulmaya. Ancak böyle kapalı bir noktada gerçekleştiği için ruhsal konuların, psikolojiniz, bilinçaltınız, uzak ülkelerle ilgili gündemlerinizin biraz daha aktif olabileceği bir etki. Kendi içinizde belki bir sayfayı kapatıyor olabilirsiniz. Birilerinin maskeleri düşüyor, birilerinin hayatınızdaki düşüncelerini çok fark edeceğiniz net böyle somut doneler buluyor olabilirsiniz olarak duruyor 25 Mart'taki bu ay tutulması. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. 180 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.